Hepinize merhabalar arkadaşlar. El Sanatım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne videosu çekiyoruz?
Ha,
Rabia söylesin arkadaşlar.
en güzel çizen kız.
Evet, en güzel.
Ama ben kötü çiziyorum.
Yok bir şey olmaz, çizersin. En güzel çizen kazanır arkadaşlar. Ee, bundan bir video daha çekmiştik.
Kulaklık tak.
Vay, bir de arkadaşlar.
Şöyle cikcik yapayım mı? Yok kulağımda.
Tamam hadi tak, bir tane yap hadi. Güzelmiş evet. Tamam öyle yap hadi, oyunumuza devam edelim. Anlatım arkadaşlar. Zaten çekmiştik bir tane. Arkadaşlar e, önümüzde kağıtlarımız var. Birkaç da şurada ürünlerimiz var. Sürpriz olsun onlar da size. E, videodan sakın ayrılmayın. Çok güzel bir video sizleri bekliyor. E, arkadaşlar şimdi e, burada e, dediğimiz gibi tabii ki yine böyle isimlerimiz yazıyor. Rabia ile benim.
Ya bir A.
Buraya evet Rabia ile benim isimlerim yaz, ismimiz yazıyor. Buraya arkadaşlar e, puanımızı yazacağız ve oyun sonunda en çok puanı olan e, kazanacak arkadaşlar. Bunda ödül yok bu sefer. Ödülümüz yok maalesef. Evet. <laughs> Ödül yok deyince nasıl? <laughs> Evet, ödülümüz yok arkadaşlar. E, hemen ürünümüz gelsin mi Rabia?
Ben
Gelsin. Evet arkadaşlar, ürünümüz bu. Gördüğünüz üzere bir evet kalemlik arkadaşlar, şu şekilde popcorn yazıyor. Aslında mısır böyle e, koymak için falan herhalde. Şimdi bunu çizeceğiz. Çok kolay bence abi. Azıcık şöyle koysak olur mu arkadaşlar? Yok.
ben maşayı maşayı çizemem.
Evet. Yok çizersin ya. Değil mi?
Çok
Arkadaşlar bunu nasıl çizeyim? Bence birazcık kolay.
maşayı çok
Yok yok bir şey olmaz. Biraz yap yeter. Ama e, sen benimkine puan vereceksin, ben seninkine puan vereceğim.
niye
Öyleymiş. Yani oyun öyle. Arkadaşlar.
çizeyim mi?
Çizmeye başlayalım. Bir dakika. Azıcık
Böyle çizmiştim.
istediğin gibi çiz.
Çıkaracak kendimde.
Tamam.
Küçük çizeyim mi?
Tamam, istediğin gibi çiz.
Ya yaklaşma ha.
Oo, çok güzel oluyor. Bir dakika arkadaşlar, şöyle ya şimdiden güzelleşti. Güzel oldu. Patlamış mısırlarımız var. Patlamış mısır işi yok. Yok ama.
Ben de
Tamam, eğer ben bitirirsem ama ha şunu söylemedim arkadaşlar. Eğer ben bitirirsem Rabia onu bitirmediyse onun için on saniye saymam. Çünkü on saniye ben bitirdikten sonra öyle.
niye?
Kurallar öyle vallahi.
Niye sen dokun?
<laughs> Son dokunuş. Hangi son dokunuşunu yaptırıyorsun? Halini çizmiş ama. Evet.
Ben
Tamam.
ben
Vallahi benimki güzel oluyor.
ben şimdi şimdi
Vallahi oldu. Yaptığı silemezsin. Silmek yok. Silgi kullanma, en iyi çizen kazanır. <laughs> Evet olsun.
Ben arkadaşlar kim istediğini yapmasını zorundayım. Ben kolay sandım ama valla. Bunu benim kazanmam lazım ya.
Her
Arkadaşlar ben bunları çizmem on saat sürer.
Benimki şimdi
Şöyle hızlı hızlı güzel çizeceğiz ama. Bitti mi seninki de? O kadar mı? Tamam benim sırayla.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Yavaş ama. Bu çoktan bitti arkadaşlar. Bitirdim. Benimki böyle oldu. Şunu şöyle bir kenara, kenara koyalım.
Benimkisi olmuş.
Böyle oldu. O ne?
Tam
Rabia'cığım o ne? Aa, minnacık.
su şişesi.
<laughs> Rabia bu ne?
Ha ha.
<laughs> Küçücük yapmış.
Dişine çüştü.
Arkadaşlar vallahi benimki bence güzel olmuş.
Dışarıya taştı benim.
<laughs> Evet. O zaman diğer tura geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim.
Diğer turda inşallah bize.
Geçelim.
Bunu geçelim.
Geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdiki ürünümüz gelsin.
Gel.
Aynen Jenga gelsin. <laughs> Öyle gelmiyor. Arkadaşlar geldi <laughs> Jenga'mız. Güzel bu. Bunun videosunu çekmiştik.
Rabia
Nerede yazıyor? Ha, şu kısma.
Burada. Çünkü
Anam kalem gidiyordu. Arkadaşlar şu kısma yazmış. Gözüküyor mu? Şu kısım.
bunu çay.
Şu kısımda arkadaşlar aynen.
Onu çay.
Tamam ben yazdım. Şöyle tutalım. Arkadaşlar orada tersten gözüküyor. Maalesef. Evet. Hemen yazalım.
Evet.
Yazdım arkadaş.
Şu büyük
Evet. Evet. Benimki bitti. Sayıyorum. on dokuz Vallahi sekiz yap.
Ama bak bir, hayır öyle değil. Bir, iki, üç.
Tamam öyle sayayım hadi. bir iki.
Ya yavaş.
Sen de öyle saydın.
Ya.
bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on.
Ma. Bitti. Bitti dedim.
Bitti mi? Tamam bitti. Arkadaşlar Jenga'mız bu şekilde. Onu bir geriye çekip gösterelim. İlk benimki dur. Aynen aynen dayı. Şöyle göster. Şöyle yap. Galiba. Vallahi arkadaşlar bu benimki.
Bu benim.
Tersten gözüküyor ama olsun.
İlk benim güzel değil mi?
Jonga yazıyor arkadaşlar. Tersten gözüküyor ama.
Benim.
Vay, bu da Rabia'nınki.
Bu mu güzel, bu mu? Ya.
<laughs> Tamam hadi bunları da koyalım.
Ya ben söylemiyorum.
En son puan vereceğiz çünkü. Evet. Şimdi bunları da al Rabia'cığım. Geçelim sıradaki evet, diğer tura geçelim.
Diğer tura.
Arkadaşlar şimdiki ürünümüz geliyor. Arkadaşlar ürünümüz geldi.
Çizeceğim.
Evet, Apple Watch.
Arkasını çizeceğim
Yok, arkasını çizmeyeceğiz. Önü arkadaşlar bizim için önemli olan.
Ben koltuk çizeceğim.
Şunu nasıl? Bu, bu kolay ya arkadaşlar. Şu şurası kolay herhalde.
Ben saatini çizeceğim.
Vallahi çizeceksin.
Ama içinde yok.
İçi boş arkadaşlar.
Ne yaptın içine? Saatini yaptın.
<laughs> Senin benimkini de merak etme.
Hmm.
Dur. Şimdi arkadaşlar ee, bunu çizmeye çalışacağız. Rabia.
Hadi çizelim.
Evet. Yani oynadığımız yani iki gün olacak.
Ama bana çizişim görmüyor.
İki gün önceki oyunda vallahi şöyle tutalım. Arkadaşlar arka gözüküyor ama olsun. Arkadaşlara bir kez gösterelim şöyle. Arkadaşlar hatırlasın şu şekilde arkadaşlar.
Lamba gibi gözüküyor arkasında.
Yok bir şey yok. Şimdi bunu böyle koyalım arkadaşlar tam önümüze.
Hadi çizelim.
Çizmeye başlayalım. Ben başlıyorum.
Bunları çizelim mi?
Yok oraya çizmeyeceğiz. Ben hızlıca çizelim.
Ama sen hızlısın.
Arkadaşlar şu an iyi gidiyoruz. Şöyle koyalım.
Çizeyim.
Valla ben iyi gidiyorum Rabia'cığım. Seni bilemem ama.
Hmm.
Vay, benimki güzel oluyor. Boyayalım.
Hmm.
Vay, saat kısmını da yapalım. Şöyle tam saat çizdim mi acaba?
Olmuş mu?
Evet. <laughs>
Ne olur?
Tamam. Hepsini ben de yaptım. Çünkü yani olmaması gerekiyor.
Hı,
Evet arkadaşlar şu kısmı da T. Hepsini yazacağım. T sekiz yüz Ultra Pro Max. Pro Max.
Ama benimki de.
Tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar Rabia'nınki daha güzelmiş.
Bir şöyle çevirelim.
Arkadaşlar ben büyük büyük konuştum az önce de ben bunu nasıl çizeceğim? <laughs> Şu adama.
Ya göstersene, adamı çizmeyeceğiz ki.
Şurayı. Ya çizeceğiz önce de ben çizemem onu. Onu da ya çizmem imkansız. Adam çizeyim direkt.
Adam çizmeyi biliyor diyor.
Biliyorum da yani. Örnek olarak. Şurayı. Şöyle bir doksan dedim. Vallahi arkadaşlar her şeyini yapmaya çalışıyorum.
Ben de.
Umarım güzel olur. Display. Arkadaşlar benimki bu, bu kısmı da hazır vallahi bitti.
Ya ben
Bir şey var, bir şey yok. Süre bitti yani. Ben sana süre vermeyeceğim.
Hı.
Vermeyeceğim öyle. Ona kadar sayıyorum ki hani. Ondan sonra acaba. Arkadaşlar benim
Ya bir de ben daha ne olur?
Arkadaşlar benimki tamam.
Adam bir de adamı çizeyim.
Benimki tamam. Tamam. Tamam çizme. Hemen söyleyeyim ben. bir, iki, üç, dört, beş, bitti mi?
Bitti. Bir.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bir.
Arkadaşlar hemen gösterelim. Apple Watch'umuz bu şekildeydi. Bir dakika daha bir. Apple Watch'u göstereyim.
Acaba
Olur. Arkadaşlar Apple Watch'umuz bu şekildeydi. Şimdi gelsin bakalım. Wow. Arkadaşlar bu benimki.
Benimkisi nerede?
Güzelmiş. Göster bakalım.
Hmm.
<laughs> Bu da benimkisi arkadaşlar.
Hmm.
Rabia
Sen adam çizdin mi?
çizdim tabii en sonda.
Bakayım adamına.
Ama o da nasıl adam oldu?
Ben parmak.
<laughs> Olmamış arkadaşlar ama yani güzel oldu.
Ben buraya koyayım.
Tamam oraya Seviyorum. Şimdi arkadaşlar zaten e, şu anlık üç ürünümüz kalmış. Evet. <laughs> Arkadaşlar üç ürünümüz kaldı. Hemen e, diğer ürünümüz gelsin mi Rabia?
Değil.
Gelsin. Arkadaşlar ürünümüz bu.
Pony.
Evet, pony'ymiş. Ne? My Little Pony. Eskiden arkadaşlar öyle bir çizgi film vardı. Neydi? My Little Pony miydi?
Yok pony.
Evet, Pony. Arkadaşlar şimdi e, bunu çiziyoruz. My Little Pony'ymiş. My Little Pony.
Yok pony pony.
Pony. Ya ikisi de var işte Rabia. My Little Pony diyorlar. Eskiden çizgi filmi vardı zaten. Şimdi çizelim. Önünü size şöyle göstereyim ben. Şöyle arkadaşlar. Tek boynuzlu at. <laughs> Şöyle tamam tutalım. Ben çalayım. Arkadaşlar ben şöyle şuraya tutmak için valla benzer.
Çok güzel oldu.
Ben çok güzel. Valla güzel oluyor. Şöyle tek boynuzlu at çizelim. Evet. Vallahi Rabia'cığım ben sana şöyle söyleyeyim, bayağı güzel oluyor. Sevdim yani, yakıştı.
Uçtum.
Sen seversin böyle at izliyordun ya eskiden. Şöyle.
Tek boynuzlu.
Vallahi benimki zorlar. Zorlu biraz arkadaşlar.
Kanadı.
Çünkü çok
Kanadı.
<laughs> böyle bakmayacaksın işte, böyle duracak. Hem ben çizeceğim hem o çizecek. Şöyle koyayım istersen. Azıcık getir de arkadaşlara göstereceğiz ya.
Ama ben çizdim.
Güzel oldu arkadaşlar.
Benim çizim bitti.
Benimkisi az kaldı. Say.
Sayıyorum.
Aynen evet.
bir, iki, üç, dört, beş.
Yavaş ama yavaş. Hadi ben baştan başlıyorsun o yüzden.
Ya tamam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. On.
Tamam bitti.
Şöyle. Böyle
Vay arkadaşlar güzel olmuş.
Gözükmüyor küçük.
<laughs> Gözüküyor gözüküyor. Arkadaşlar şu kadar şu işte.
Ben gözü insan gibi.
Valla. Arkadaşlar arada ne kadar fark var? Bir Rabia'nın yaptığıyla şunun arasına bir bakın.
Sen kendi, sen kendine bak şöyle bir kadın.
Minnacık. Sinek kadar yapmış ya. <laughs>
Bir kişi sinek.
Hmm.
At.
Valla. Pek de güzel oldu. Arkadaşlar son.
Poli pocket.
Evet. Arkadaşlar. Ay bu ne oldu? <laughs> Arkadaşlar bu ne oldu böyle?
Şimdi, şimdi şöyle atama.
<laughs> Arkadaki hiç olmadı. Üçgen oldu arkadaki valla.
Ya.
Sen de göster bakalım. Arkadaşlar son iki ürünümüz kaldı. Şu şekilde.
Şu
Evet. <laughs> Hemen geliyoruz.
şu.
Rabia. Arkadaşlar ürünümüz bu. Göz. Arkadaşlar ee, daha e, şu anlık daha <laughs> Arkadaşlar şu an daha e, ürünümüz yok. Aslında yapacaktık arkadaşlar ama Rabia çizemem falan dedi. Bayağı bir zordu. Böyle e, arkadaşlar e, yani bir telefon gibi böyle bir şey vardı.
Telefon.
Evet. Telefon silgiymiş önünde böyle. Arkadaşlar Rabia çizemem dedi. Onu çizmeyeceğim.
Ama ben de
Bu ne bu?
Yoshi.
Arkadaşlar neymiş? Watermelon. Karpuzlu şey silgi arkadaşlar, şu şekilde. Bir göstereyim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bakın böyle ruj gibi.
Açamıyorum. Böyle.
<laughs> Ama dudağına sürme sakın yani tabii ki.
Ben gerçek düşünmüyorum ki.
Tamam.
Ama yeni aldığım için kullanmıyorum.
Hadi gel hızlıca bunu da çizelim. Ondan sonra puanlarımızı hesaplayacağız. Evet.
İnşallah bizim.
İnşallah. Çizelim. Bu çok kolay zaten. Çizersin bunu. Süre vermeyeceğim buna. Çünkü direkt otomatikman çizdin çizdin çizemedin aldın. Eksiği.
Sen de orada ne bileyim.
Arkadaşlar şu anlık benimki bitti. Sayılır. Bitti.
Bitti.
Ha, hemen bitti. <laughs> Benimki bitti. İlk zamanında aslında azdı ama bitirdi vallahi şansa.
Küçücük çizdim.
Ama küçücük Rabia. Allah gözlük. Tam gözüme taktı.
Ama sen çizmek bilmiyorsun.
Ama öğrenmişim, ben ne yapabilirim? <laughs> Arkadaşlar o zaman hemen hesaplarımızı hıçkırık tuttum.
Ölüm.
O zaman hemen hesap yani hesabımıza bakalım. En çok yani şimdi yapacağız hemen. Geçelim mi?
Geçen.
Geçelim. Arkadaşlar önümüzde tüm kağıtlarımız e, bu şekilde hepsi var.
Bu senin puanın.
Yani, dur ilk önce poniden başlayalım.
Bu da benim.
Bir bakayım. Sırası Allah.
Bunu
Özür dilerim. Tamam şunları bir şuraya çekelim. Bir bakalım. Dur, bu senin de. Ben puan vereceğim hemen. Ben e, bu senin, pardon değişiyoruz. Rabia'nın şimdi puan verelim. Sen de benimkine ver ha. Şengül abla.
yardım.
Geri zeka. Rabia kapatırım çarparım diyorum bak. Açık video çarparım seni. Az kaldı. Devam et. Devam et. Doğru ver ona puan. Rabia doğru ver. Sayıyorum Rabia. Ver. Hadi çabuk. Allah cezamı versin. Tamam versin senin. Heh, dokuz, tamam. Mal. Ben de sana dört verdim. Hadi. Arkadaşlar puan mı ay, <laughs> puan, puanlamamızı yaptık. Şu şekilde. Ee, ben, Rabia'nın ee, şu
Niye sürekli hıçkırıyorsun?
Hıçkırık tuttu da ondan. Ee, iki puan veriyorum. Arkadaşlar şuna. Şu. Arkadaşlar. iki puan veriyorum. Sen kaç puan veriyorsun bana? Dur ben sana hemen iki verdim değil mi?
Dokuz. Dokuz.
dokuz evet.
Ben bana dört verdim.
iki vermiş. Ha pardon. Valla iyi hatırlattın. Güzel, hemen diğerine geçelim. Gözlük var sırada.
Dört.
Gel puan ver, ben de sana vereyim. Bunu ben de bir, bir veririm.
Tamam vereyim elimi.
Güzel yapılmış yani.
Bir ver.
Bir. Bir.
Sekiz puan.
Evet abi, sekiz verdim. sekiz puan.
Siyah apple.
Evet.
Hmm.
Vallahi abi hepsini yazmışsın, güzel. Güzel.
Üç.
Ben, ben de on puan verdim arkadaşlar.
Ben sana üç ver.
Tamam. üç mü?
Hı hı.
Ben de verdim on.
Sırada Cem var.
Ne?
Hayır bu senin, bu benim.
Buna ben de bir yedi puancık veririm.
Ben de, ben de yapayım, beni bekle.
Jenga. Tamam, çok komik.
Ben on bir.
on bir. on bir veremezsin ama on üzerinden. on, on puanla. Aynen on.
Ama bir şey söylememiştim.
Ben, ben de yedi ver. Ay pardon.
Abi bu on.
İşte on puan. Ama onun için yazmadım ben. Diğerine verdim ya ben sana. yedi tamam. Ben sana yedi puan vermişim. Sen bana on puan vermişsin. Hadi ben de sana on, on veriyorum Rabia'cığım. Tamam, çok güzel.
Siyahda bunlar Cem'de.
Evet sırada bu mu var?
Bu seninkisi.
Aynen. Bu da Rabia'nınki küçük olmuş ama güzel. on.
Ama ben küçük çizmeyi
Tamam, ben on puan verdim.
Ben yüz vereyim mi?
Yok, yüz veremezsin on üzerinden. Ya on, ya on, dokuz, sekiz, yedi.
Hı.
Ben on verdim. Kaç, yedi mi? Tamam, ben yedi. Rabia on. Tamam. Çok güzel.
Başka yok mu?
Başka yok. Arkadaşlar şimdi hemen hesaplıyorum.
Benim şimdi daha güzel.
Tamam. Hemen hesaplayayım arkadaşlar. Benim dokuz, bir dakika ama. on, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Yakayım da ben.
Arkadaşlar benim, tamam bir dakika. Benim otuz bir puanım varmış.
Benim
Seninkine bakalım. on, yirmi, otuz, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki puanı var.
kırk iki sene
Benim otuz bir. Arkadaşlar Rabia'ya yenildim ya. Kazan Ödül yok demiştik ya, kazanan kazanacak.
ödül.
Ama kazandı.
Hmm.
Sevin. Bir alkış gelsin bakalım.
Arkadaşlar çok güzel bir videoydu bence. Allah güzeldi. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Sana çinçine de basın.
Evet, tintine de basın arkadaşlar.
Bye bye. Çok güzel oldu. Bye bye.
Bye.